Mia, okul tatil olunca yazı büyük babasının sahil kenarındaki yazlığında geçirmeye karar verdi. Yanında en iyi dostu, altın sarısı tüyleriyle parlayan Venüs de vardı. Sabah erken saatlerde sahile doğru yola çıktılar. Mia, ayakkabılarını çıkarıp kumlara bastı. Venüs, kuyruğunu sallayarak etrafta koşturdu. Mia, "Bugün harika bir gün olacak Venüs," dedi. Venüs, neşeyle havladı ve denize koştu. Mia da peşinden gitti. Dalgalara ayaklarını soktu ve gözlerini kapatıp o ferahlatıcı hissin tadını çıkardı. Mia ve Venüs sahilde yürürken yerde eski bir tahta parçası buldular. Mia tahtayı dikkatlice inceledi. Üzerinde eski harflerle "Gizli hazineyi bul" yazıyordu. Mia, "Bu bir şaka mı yoksa gerçek mi Venüs?" dedi. Venüs heyecanla etrafta koşturuyordu. Mia tahtayı çevirdi ve bir ok işaretiyle bir ipucu gördü. İlk ipucu "En büyük kayaya git" yazıyordu. Mia ve Venüs en büyük kayayı buldular. Mia taşı elleriyle yokladı ve altında bir cam kavanoz buldu. İkinci ipucu, deniz kabuklarının en güzelini bul ve içine bak. Mia ve Venüs hemen sahilde en güzel deniz kabuğunu aramaya başladı. Nihayet Mia çok güzel bir kabuk buldu. Kabukta üçüncü bir ipucu vardı. Büyük palmiye ağacının altını kaz yazıyordu. Mia ve Venüs hemen en büyük palmiye ağacına gittiler. Venüs heyecanla toprağı kazmaya başladı ve kısa sürede küçük bir tahta kutu ortaya çıktı. Mia tahta kutuyu açtı ve içinde eski bir altın madalyon buldu. Madalyonun üzerinde "Gerçek hazine dostluktur" yazıyordu. Mia gülümseyerek Venüs'ü sımsıkı sardı. Mia, "En büyük hazine sensin Venüs," dedi. Venüs mutlulukla havladı. Gün batarken Mia ve Venüs kumsala uzandı. Mia gökyüzündeki turuncu ve pembe renklere bakarak fısıldadı. Mia, "Bu yazı asla unutmayacağım Venüs," dedi. Venüs kıvrılarak kafasını Mia'nın kucağına koydu. O an dostluklarının ne kadar özel olduğunu bir kez daha anladılar.